Nenem! Ay. Sen miydin Nigar Kalfa?
Gülağa'ya bakmaya geldim. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben şey yapıyorum. Beni bırak, sen nereden çıktın? Ne zaman geldin yahu?
Yeni geldim. Saraya döndüm artık.
Hünkâr kalfamıza kavuştuk nihayet.
Gülağa nerede?
Kızgın kumların, ateşlerin içinde yürüyen bu civan parçası, ölmeden dağın arkasındaki zalim padişahın kızına o söz verdiği kuşu götürüyormuş. Bir kanadı kırmızı, bir kanadı mavi olan bu kuşun gözlerinde kanlı gözyaşları birikmiş. Ve diyormuş ki, ya Rabbim ne olur bu aşıkları kavuşturalım. Kanatlarına güç ver, alıp götüreyim buradan diyormuş. Aa Nigar Kalfa.
Hayırdır Gülağam? Ne bu halin?
Vallahi yokluğumda vakit geçmiyordu. Ben de kızlara hikaye anlatıyordum.
Gülağım ne olur devam edin. Sonunda ne olmuş?
Sonra anlatırım. Hadi yatın siz şimdi, hadi. Hayırdır bu vakitte geldin? Kötü bir şey yoktur inşallah.
Yok şükür. Temelli geldim.
Hay yaşa, hay maşallah. Demek döndün. Kızlar, akşam yemişleriniz, tatlarınız benden. Hadi.
Sultanım.
Ne işin var burada? Hatice Sultan mı geldi?
Hareme temelli döndüm. Hatice Sultan da kendi sarayında.
Döndün demek. Bir şey bulabildin mi peki? Ne saklıyormuş İbrahim?
Sultanım, her yeri dip bucak aradım. Lakin hiçbir şey bulamadım. Zaten ne aradığımı da bilmiyorum ki.
Sen yine de gözünü kulağını dört aç. Bir şey öğrenirsen bana gel.
Mehmet'i hemen ver kucağıma. Ah maşallah. Nasıl iyi. Topaç gibi.
Nigar Kalfa'yı da göndermişsiniz. Keşke biraz daha kalsaydı sultanım.
Lüzum yok. Siz onu prensesin yanına gönderin. Malum korunmaya ihtiyacı var.
Ne demek o?
Hürrem. Hünkârımızla prensesin arasında bir şey olduğunu düşünüyor.
Var mı gerçekten?
Bilmiyorum. Ama umarım vardır. Hürrem de rakipsiz olmadığını anlar böylece.
Hürrem senin canını sıkmış belli ki.
Bazen çok sinir bozucu olabiliyor validem.
Bilmez miyim? Dün de av köşküne gitmiş. Bu kadın bayağı korkutmuş onu.
Sahi validem siz tanışmadınız değil mi?
Hayır. Doğrusu merak ediyorum. Daha iyi.
Buyurun sultanım.
Bu gece haremde bir eğlence tertip edelim. Bir de misafirimiz olacak.